Dünya bu. Her baba Ya Rabbi bir evlat diye gözyaşları döküp adaklar adar. Ama o doğan evlat gün gelir sırf miras için babam ölse diye bakar. Dünya bu. Kişi ihtiyarlayınca rahat edeyim diye gündüzünü gecesine, gecesini gündüzüne katar. Ama dünya bu. O yığdığı malı insan bir saat daha fazla yaşayayım diye doktorun önüne atar. Dünya bu. Kişi menfaati için zulme rıza gösterir, zalime boyun eğer. Arakan'daki gibi, Doğu Türkistan'daki gibi, Suriye'deki gibi, Mısır'daki gibi. Ama dünya bu. Er geç son nefes verilir, kişi menfaatini de şerefini de kaybeder. Dünya bu. Kimi ben biliyorum, kimi ben yapıyorum der. Ama dünya bu. Mezardır onu anlatacak tek yorum. Dünya bu. Öyle bir kitaptır ki saniye saniye nefes nefes okunur. Aman dikkatli yaşa, senin hatırlamak bile istemediklerin bir gün gelir önüne konur. Dünya bu. Güldüre oynata acı verir. Sen ha tuttum ha yakaladım derken avucundan kaçıverir. Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al bir gelin gibi, bir hazine ki görünmez dibi. Allah cemildir, cemal onun tecellisi. Sen güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inatla olmaz. Takdirden öte murad olmaz. Allah uçurursa senin kanada ihtiyacın olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun. Etme beni de ağlatacaksın. Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin bilemediğin öz onun. Dediğin diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden, gölgeden mi sandın?
O isterse.
Allah isterse azlar çok olur. Allah isterse varlar yok olur. Allah isterse açlar tok olur. Tokluğu sen paradan puldan mı sandın? Ne sandın?
Ne kadar güzel. Elhamdülillah.
Eyvallah.